Afro ritimsiz şair. Ben sana gelmek istiyorum. Ben sana gelmek istiyorum. Sayfalar arasında gizlenmiş hatıralarla, sevdamla, aşkımla. Seni gözyaşlarımla büyü- büyüyordu. Gözleri de yüreğim gibi. Saklıyordum seni içimde gizli duam gibi. Kaç adım uzaktı yüreğimde yüreği, gönlüm gönlüme. Oysa sen hiç uzak değilsin bana. Tam şuramda, o sol yanımda. Ya da senli satırlarla ya da seni anlattığım sayfalarda dolu mısralarda. Vardır her Mecnun yüreğinde bir Leyla'sı. Vardır her iman etmiş kulun Rabbine gizli duası. Gizli mabedim de gönül yarası. Öyle yalvardı ki, yalvardı her şiirin anlattığı ya da anlatmaya çalıştığı bir sevdası. Sevgi narin bir çiçektir aslında. Kimi yüreğine hapseder, kimi asar duygularını en hücrada, kaleler misali yani. Çok narindir ama bir o kadar da cesaretlidir. Görmek için dua etmektir Rabbine. Güneşi görünce öleceği bile bile sevmektir. Gözyaşı dökmektir. Nakış nakış işlenmektir yüreğine, yüreğime.